Çorum İl Emniyet Müdürlüğü 2021 yılı asayiş olaylarına ilişkin verileri paylaştı. Paylaşılan verilere göre Çorum'da 2021 yılında 9275 olay meydana gelirken, Çorum olaylar sıralamasında Türkiye'de 29. sırada yer aldı. İl Emniyet Müdürlüğü 2020 yılının ilk 7 ayında 8710 adet olay yaşanan ilimizde 2021 yılının aynı döneminde 9275 olayın yaşandığını açıkladı. Çorum'un olay sayılarında 2020 yılına göre %6,5 artış ile ülke sıralamasında 29. sırada yer aldığı belirtilen açıklamada, yılın ilk 7 ayında kişilere karşı işlenen 5427 olaydan 5252'sinin aydınlatıldığı ve 175 olayın aydınlatma çalışmalarının devam ettiği bildirildi. 2021 yılı ilk 7 ayında meydana gelen olaylarda huzur uygulamaları, asayiş kapsamlı şok uygulamalar, ihbar ve şüphe üzerine asayiş, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ile narkotik suçlarla mücadele şube müdürlüklerine bağlı ekipler tarafından il merkezinde 123 ruhsatsız tabanca, 108 ruhsatsız av tüfeği, 42 kuru sıkı tabanca, 90 kesici delici alet olmak üzere toplam 363 suç aleti ele geçirildi. İlçelerde 27 ruhsatsız tabanca, 19 ruhsatsız av tüfeği, 17 kuru sıkı tabanca, 26 kesici delici alet olmak üzere toplam 89 suç aleti ele geçirildi. Yapılan açıklamada Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı birimlerin vatandaşların huzurunun, can ve mal güvenliğinin devamının sağlanması amacıyla 24 saat esasına göre çalışmalarına kesintisiz devam ettiği ifade edildi.